Birinci denklemde elementlerin değerliklerine baktığımızda hidrojen artı 1, oksijen eksi 1, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, oksijen 0. Burada oksijen atomların değerlikleri değişmiş. Bu nedenle A şıkkındaki denklem redoks denklemidir. B seçeneğinde sodyumun değerliği sıfırdan sodyum artı 1'e yükseltgenmiş. Hidrojenin değerliği artı 1'den sıfıra indirgenmiş. B seçeneğindeki de redoks tepkimesidir. Üçüncüde verilen denklemde Ag artı 1, sağ taraftaki de Ag artı 1. Klor eksi 1 sol tarafta, sağ tarafta da klor eksi 1. Sodyum solda artı 1, sağ tarafta da sodyum artı 1. Nitrat kökü sol tarafta da ve sağ tarafta da aynı şekildedir. Buradaki oksijen eksi 2, azotun değerli ise artı 5 olarak sabit kalmıştır. C seçeneğinde maddelerin değerliklerinde bir değişme olmadığı için burada verilen tepkime redoks tepkimesi değildir. Doğru cevap C seçeneğidir.